Hepinize selam arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi eve geldim. Saat 8 falan oldu. Artık iftarı yaptık. Burada ezan 7:17'de okudu mesela bugün. Sizin orada ne kadar, hangi zamanda okudu bilmiyorum. Yazarsanız olur. Yani cevap verirsiniz. Niye bu kadar sessiz konuşuyorum? Bu arada şöyle bir sorun oldu. Benim telefonumun ön kamerası, yani telefonumu değiştirdim ve hani ön kamerayla video çekerken video görüntüsü donuyor. Yani görüntü dona dona, FPS çok düşük, yapacak bir şey yok. Ben işte annem telefonuyla şimdi şey yapıyorum. Ön kamerayla çektiğim kısımları ondan çekeceğim. Şimdi hedefim yaklaşık olarak 4 saat demek isterdim ama 1 saat boyunca falan egzersiz yapmam gerekiyor. Benim kamburum çıkmış birazcık. O yüzden doktor bayağı bir egzersiz verdi ve o egzersizler çok yorucu. Yani ben hiç hayatımda sporla uğraşmamış biriyim. O egzersizleri yapmak benim için bayağı zor. Yani nefes egzersizleri bile şey yapıyor yani. Mesela birazcık bahsedeyim. Yatarak, oturarak, ayakta nefes egzersizleri yapıyorsunuz. Böyle dik duruyorsunuz. Karnınızı çekiyorsunuz. Böyle 6-7 saniye <laughs> veriyorsunuz nefesinizi. Neyse ben o egzersizleri yapayım. Çekemem çünkü yani normalde evde görüntü bile almam ben ama alıyorum işte. Ama işte alamam. <laughs> Neyse. Şimdi ben buradan direkt derse gideceğiz. Zaten az sonra pestili çıkmış bir ben göreceksiniz. Ama verimli bir şekilde çalışacağım. Bugün tarih, paragraf ve zamanım yeterse coğrafya çalışacağım. Hadi bay bay. Ben derse başlayana kadar saat 10 oldu. Neden? Çünkü hareketler çok uzun sürdü ve birazcık da boşlamış oldum. Neyse vazgeç. Uzatmadan hemen başlayalım. Bu geçen olduğumuz deneme aslında bugün de oldu ama onu pazar günü çektiğim videoda analiz edeceğim. Bu geçenlerde olduk. 2 hafta falan oluyor herhalde. Kazanımlı bu deneme zor çünkü kazanımları eski ve çok fazla bilgi sormuşlar. Ben 56-25 yaptım. Ve de hiç matematik çözmedim. Sadece Türkçe testi ve sosyal. Bunu AYT mantığında yapmışlar. Şöyle göstereyim. Göstereceğim. <laughs> 24 edebiyat, geri kalanını tamamlamışlar sosyalle. Sonra da ayrıyeten sos 2 kısmı var. Şimdi ben şöyle soruları ufaktan göstereyim. Edebiyat zaten beni birazcık batırdı. Eski bilgiler ve zaten konu eksiğim vardı.
Tarihi bitirmişiz, coğrafyaya geçmiş. Coğrafyadaki tek kolay soru ama bunu yapamayan da birçok insan olacak. Burada sosyal bilimlere geçmiş. Bu ilk testte bir dakika 24, 25, 26, 25 net yapmışım. Sosyale geçelim. Sosyalde yanlış hatırlamıyorsam 30 net yaptım. Ben yanlış hesaplamışım bunu. Ha, doğrusunu da yazmışım zaten. Şu soruyu son anda doğru yaptım. Kolaydı ama işte sınav anında aklıma gelmedi. Mesela şu soruyu yanlış yapmışım. Emin olmadığım halde işaretledim. Ya açıkçası soru denemeydi. Mesela bakın bunu da boş bırakmışım. Bu bedavaya giden bir soru yalnız. Sanırım o değil, neyse. Mesela bunu da Ramsar diye düşündüm ama yapmadım. Çünkü hatırlayamadım. Şurayı da bitireyim ben. Uzamasın videoya. Böyle boş boş oluyor. Siz soruları inceliyorsunuz değil mi? Ne tarz sorular sorulmuş. Böyle durdurup durdurup bakabilirsiniz. Matematikten tabii ki hiçbir şey yok. Zaten bu kısımlarda hiç yapamazdım. Fenden bu arada hani öylesine baktım, sorulardan net çıkarmışım. Bu deneme böyleydi.
Hepinize tekrardan merhabalar. Tarih çalışmam bitti. Tüm ünitenin konu çalışmasını yaptım fakat test çözemedim. Onu da artık yarın sabah uyanınca yapacağım. Çünkü saat şu an bayağı geç oldu. 12'ye geliyor ve ben bittim. Yarın sabah işte birazcık tarih çözeceğim. Sonrasında hastaneye gideceğim. Yarın okula gitmeyeceğim. Hastaneden gelince de yine çalışıp yarın 6 saat verimli şekilde ders çalışma vlogu gelecek. Yani ben çekeceğim yarın. Yani cuma günü çekeceğim. Tabii pazartesi yüklenecek. Sonrasında cumartesi de çekeceğim. Pazarda çekeceğim. Hep, hep çekeceğim. Hep stok video yapmam lazım çünkü sınavlar da geliyor. Ben sürekli vlog falan çekemem. <laughs> Yani sınav döneminde yoksa tabii çekeceğim yani. Neyse. Bir sonraki video çok daha güzel olacak. Şimdi hoşça kalın. Eğer videoyu bırakıp izlediysen sana çok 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 teşekkür ediyorum. Bir de kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsan çok mutlu olurum. Tabi başka ne yapacaksın? Yani daha ne kaldı? <laughs> Ama olsun, yaparsan çok sevinirim. Bana destek olursan çok sevinirim. Yeni YouTuber'lar da olsun. Ben yeni bir YouTuber olayım lütfen. <laughs> Neyse çok konuştum. Haydi görüşürüz. Bu arada Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.